Bu benim dişer Sen bu, elbise, sen bu, bu elbiseyle, bu, bu, bu pantolonla, bu koltuğa oturamazsın. Neden o oturamazsın? Bence oturabilir beyefendi. Hayır efendim, hayır efendim. Hayır, hayır. hayır, oturabilir beyefendi. Kimlik, kimlik, siz de geleceksiniz. Beni niye çekiyorsun? Gelirsen beni de almak zorundasın. Beyefendi Allah, işçi Allah. oturmak Allah. zorunda. Ne Allah Allah. Yani yarın geldiği zaman bu koltuk kirli dediği zaman beni şikayet ediyorsun ama. Nasıl ben, ya? Şikayet ya. ben şikayet tamam. etmiyorum. Sen bayanla konuşuyorsun. Ben şikayet etmiyorum. Görüyor musun yani? Mu? Şimdi durduk Görüyorsun yerine savaş çıkardın arabamla. Ben savaş çıkarmıyorum. Evet. Beyefendi oturacak. Sen niye çekiyorsun? Sen ne işçisin? O da Sen işçi. Şimdi o da işçi. O da var. işçi. Evlerin polisi alırlar elini koyar. Sen hadi git. video çekemezsin. Hadi git. Ayıp Hadi ya. git. Ayıp ya. Hadi git. Bana meydan okuma bak. Ben sankim. sana meydan okumuyorum. Meydan okuyamazsın. Ben seni salonun sen... şeye meydan okuyorum. Niye? Kirli kıyafetle hiçbir şey Sen sankim. bu adamı, sen bu adamı alma, bak, ondan sankim. sonra sankim. görüşürüz. Bir saniye kardeşim, bir saniye. Sakin, sakin ol. Bak, Abi sankim. bak beni tahrik tamam. etme, geçer misin biliyorum ya. Bir saniye. Abi geçer misin yerde? Abi yerine... Arkadaşım sen geçer diyorum. misin? Hayır, altı değil. Arkadaşım. Abi geçer misin yerine? Leke bırakma. Abi yerine geçer misin? Abi yerine geçer misin? Arkadaşım geçer misin? Abi geçer misin diyorum ya. Sen de geç yerine. Otur.